Merhaba arkadaşlar. Ee, çok sorun oluyor epeydir. Bir gün yayın açıyorsun, bir gün açmıyorsun abi. Ne olacak bu işler vesaire vesaire diye. Şimdi son durumu anlatayım size. Ee, Twitch'ten mail geldi. Twitch'ten işte support'tan. Hesabı açtılar. Ee, bu şey engelleme vardı ya, ödeme alamıyordum. Onu düzelttiler. Ee, Şubat'ın on beşinde gelecekmiş. Bir sonraki ödeme dedikleri zaman o. O zaman para gelmeye başlayacakmış. Ee, bu para geldikten sonra da ben söylemiştim hep zaten, çekilişlere başlayacağız. Şu nerede göstereyim buradan direkt. Aylık çekilişi ile e, bir de nerede Battle Pass çekilişi yapmayı düşünüyorum. Artık sayısı falan hani ne kadar abone olur falan ona göre ayarlayacağım tabii ki. E, on dolarlık şey çekiliş için çekiliş iki şekilde olacak. Hani önceden peşi peşi söyleyeyim de sonra e, problem yaşamayalım yani. Bir abonelere e, işte ne bileyim dört tane yaparsam çekiliş, yani dört gibi falan düşünüyorum. Hani üç tane abonelere bir tane herkese şeklinde falan olur herhalde. Hani bunlar hep kafamdaki şeyler. Bir gelsin, geldiği zaman e, şey Twitch'ten para, o zaman ona göre ayarlayacağım. Belki daha fazla olur e, ama daha az olmaz büyük ihtimal yani. E, bir kısmına tabii ki abone olup kanala destek olanlara hani o şeyi e, abone oldukları için döndürme amaçlı daha çok fırsat vermeyi düşünüyorum. Ama sistem bu şekilde olacak. Diğeri de dediğim gibi şeyle, geçen seferki gibi bilet koyacağım şeye, sadakat puanına. Biletle bu on beş K falan olacak bilet e, parası bu sefer ve e, tek bilet alınacak, birden fazla bilet alınmasın. Hani işte çok izleyen, hani geçen sefer çok karışıklık oldu, bir kişi <laughs> elli tane bilet alıyordu falan. O muhabbetleri yaşamayalım. E, yani kaldığım yerden de uzun yayınlara devam edeceğim. Bugün işte açarım. Bugün ne kadar uzun olur bilmiyorum ama yarından sonra tekrardan e, uzun uzun yayınlara devam edeceğim ve yarın tekrardan şeye başlıyorum. Hesap incelemelerine başlıyorum. İsteyen varsa hesap incelemesi almak isteyen, yaptırmak isteyen varsa e, yarın tekrardan e, Perşembeye kadar, Perşembe gecesi benim Genshin'deki ana hesabım açılacak. O açıldıktan sonra biraz ana hesapla oynarım yani, e, özledim hesabımı. O yüzden o aralar pek bir hesap incelemesi olmayabilir. O yüzden Perşembeye kadar yaptırmayı düşünüyorsanız abi hesap incelemesi hesabınızı e, göstermem, e, girmemi istiyorsanız eğer e, yayına katılabilirsiniz. Yayınlara e, genelde işte iki buçuk, üç, üç buçuk, dört, yani <laughs> iki ile dört arası o ara e, baş, açmaya başlayacağım gene her gün.
無駄な時間 を過ごして も仕 事は終わらないの。
Elden geldiğince uzun tutarım. Hem yarın öbür gün çekilişler için e, mesela çekiliş zamanı atıyorum. Şubat'ın on beşinde para geldi. Bir hafta sonra dedik çekiliyoruz işte. O dönem belki bir işiniz vardı. Yayına hiç gelemedin. Hiç izleyemeyeceksiniz. Hani şimdiden günde yarım saat kırk dakika <laughs> izlesen her türlü çekilişe katılacak e, sadakat puanını kasabilirsiniz, yani ayarlayabilirsiniz. O yüzden şimdiden söyleyeyim dedim. Ya kanala yayına gelenler, merak edenler için böyle bir bilgi vereyim. Ee, onun dışında Dediğim gibi yayınlara e, tekrar düzenli başlıyorum. Elden geldiğince her gün yayın açacağım. Ve e, abonelerin, yayına katılan arkadaşların çok e, soran oluyor, eden oluyor. Tier list abi, tier list, tier list ne olacak vesaire. Bu videoda bir de ufak bir tier list yapalım. Şimdi öncelikle gel abi, nerede burada? Şurası mıydı en iyisi? Herhalde burasıdır ya. Yok, burası değildi. Burasından olsun hadi. Gel bakalım buraya. Burada hem şeyin çiçekleri vardı galiba galiba. Aynen burası olur. Şimdi önce e, low tier'lerden başlayalım, sonra S tier'lere geçeceğiz. Düşük tier'ler nerede? Ee, Beidou. Traveler nerede? Aa, Traveler'ın şeyi yok. Erkek Traveler'mış bu. Albedo bu. <laughs> Bu hesapta da çok şey yokmuş. Tier yokmuş ya. B şeyi koy. Bunu koy. Xinyan. Aynen. Bunlar muhtemelen D tier falan. D tier olması lazım. Gameplay'lerini falan hepsini tek tek göstereceğim. Kafanızda bir soru işareti kalmasın. Ee, Fisch de o kadar iyi değil ya.
磨きをかけるよ。
Fisch de o kadar iyi değil. Bu komple bu tier'ler. Gösterelim gameplay'leri abi. Tek tek. Şimdi Beidou'nun gördüğünüz gibi dört star olduğu için e, piksel piksel yapmışlar. Ne kadar dikkatli e, şey yapmaya çalışsanız da, zoomlasanız da etseniz de bir beş star olmadığı için e, kendisinin gameplay'i e, çok şey değil. Güzel değil e, diğer şeylere göre. O yüzden kendisini e, B tier'e, işte G tier'e, bilmem neye bir, bir tık altına koyuyoruz yani. Amber zaten tahta, Kezo. Gördüğünüz gibi dümdüz. <laughs> Ya bizim yani şimdi e, e, <laughs> bayan arkadaşlar da var izleyen, onlara ayıp olmasın diye bir iki erkek karakter de göstereyim hadi de. Yani genel olarak bu Amber'ın bu tahta haline e, bir şeyi vardır, terimi vardır. Kezban e, şey poposu diye e, ona bir tık bir tık ona benziyor yani. Yayında olsak biraz daha şey olurdum da hadi şimdi YouTube'da kibar kibarca konuşalım. Xiangling aynen çocuk zaten, bebe geç. Xiangling de çöp. Gel abi Fiş'e. Fiş'te potansiyel var yalnız bildiğiniz gibi dört star beş star karakterlerde fark olduğu için Fiş'in potansiyeli olmasına rağmen bak böyle üzerini e, şeyle kapatmaya çalışmışlar. Bu tarz bir sansür şeye de gelecek büyük ihtimal. Ayaka'ya da gelecek. Fiş'te de aynı sansür var. O yüzden e, işte Fiş'i de yüksek tier'lara koyamıyoruz. Yoksa potansiyeli olan bir karakter. Gelelim şimdi diğer e, babalara geçelim biraz. Biraz bir tık babalara geçelim. Gel abi kapat şunları. Kimler var? Neyse ya, erkekleri boş ver şimdi. Ee, Heh, S tier karakterlere geçelim. Şimdi bu başka Noel. Barbara'ya da S tier diyenler var ya. Barbara'yı da bir alalım bakalım. Şimdi bu karakterler e, normal karakterlerden seviyeleri daha düşkün olduğu için, yüksek olduğu için bunların gameplay'i böyle basit yerlerde gösterilmez. Size gizli bir nokta göstereceğim. E, bu nokta <laughs> yayında uzun e, araç ara, şey, ara <laughs> araştırmalar sonunda keşfettiğimiz bu gizli noktayı gösterelim. Videoyu izleyenlere de umarım fayda, <laughs> faydası olur. Şimdi en son Jean'i kullanalım. Önce Barbara'yı çok yayında söyleyen bir arkadaş vardı ama açmamıştık. Barbara'dan başlayalım. Barbara'nın tier'ı neymiş bakalım şimdi. Hmm. Hmm, bir dakika. Hmm, bu sansür olayı kalkınca daha bir belli olacak bu işler ama. Şöyle yapsak. Hmm. Ha, şurada şöyle bir bug tarzı bir şey oluyor. Ne yok. Yani gibi. Gibi gibi yani. Yani. Ya çok e, S tier değil. A, de. Yani A'ya falan koyulur bence. Tam S tier değil. Kendiniz tabii karar verebilirsiniz abi. E, ona herkesin kişisel tercihidir yani en nihayetinde. Barbara'da hmm, bu biraz sıkıntılı nedense ya. Allah Allah, çok çok inviz oluyor. Neyse. Yine ablacım in. Heh. Gelelim şimdi e, harbi harbi S tier'lara. Önce Keqing'den başlayalım. En çok sevilen, en çok merak edilen karakterlerden bir tanesi Keqing. Gel abi. Keqing, meşhur Keqing gameplay. İn abi aşağı yine. İn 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 in. Ne oldu abi? Niye takıldı buraya? Şimdi. Hmm. Allah Allah ya, bunu fixlediler mi? Ha, şimdi işte böyle bu şekil şöyle yapsak, şöyle yapsak. Yani gördüğünüz gibi Keqing'in gameplay'i boşuna beş star değil. Ee, hasarı gayet yüksek. Yani Keqing fena değil. Şimdi gelelim Noel'e. Noel bence Keqing'den e, gameplay'i ve kendisi daha <coughs> az hasarı yüksek bir karakter. Ama bu etek biraz işi bozuyor burada ya. Bizim başka bir alanımız vardı. Şey chest. Ee, ama o chest muhtemelen tırt oldu ya. İşte Ganyu'yu soranlar, <laughs> Ganyu'yu soranlar var. Ganyu geldiğinde onun da testini yapacağız. Ganyu geldikten sonra çekmeyi düşünüyordum bu tier listi e, isteyen arkadaşlar için. Fakat e, Ganyu geldiği zaman Dedim şimdi uzamasın. Şimdiden patlatalım. Yok abi bu. Yani böyle hmm. Ha gibi. Gibi gibi. Ee, neyse. Noel'de tamam. Tier list'in en topunda, en başında bence e, şey olan karakter Jean abi. Jean harbiden bir başka. Jean on numara beş yıldız. Jean'den daha iyisi ben yok yani, görmedim. Kendisi on üzerinden on tier. Yani <laughs> S tier. En mükemmel karakter Jean. Şimdi e, şaka bir yana e, yani tier listi çok soran oldu. Yap abi işte Childe mi daha çok vuruyor, Zhongli mi daha çok vuruyor vesaire diye. Ya gördüğünüz gibi ya şimdi bu karakter, bu oyunda rekabet yok abi. P V P yok. P V P olmadığı için siz bu karakterlere bakarak oynuyorsunuz bütün gün. Onların e, her karakterle de kesiliyor her yer. Yani Abyss bile temizleniyor. Tamam şimdi Abyss'i değiştirdiler. Biraz daha e, toprak karakterlerine yatkın bir hale geldi. Fakat e, her türlü gene de bir şeyler yapabiliyorsunuz yani. Çok sıkıntı değil. O yüzden yani işte ne bileyim Childe en iyisiymiş, yok Mahmut en iyisiymiş, Diluc en kötüsüymüş. Ya bu karaktere sürekli bakarak oynuyor. Ben buna bakarak oynamak isterim. Yani gidip de ne bileyim Venti'dir, Diluc'tur. Yani tamam hani onlarla <laughs> oynuyorum ben sürekli de. Yani tercih olarak yani neyden beğeniyorsanız o karakterlerle oynayın. Yani illa hepsinin bir şekilde e, kullanılacak hale getirilebiliyor. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuz yani. <clears throat> Takımda bir tane sevmediğiniz hani iş gören bir karakter olsa gerisini e, kafanıza göre koyabilip oynayabileceğiniz bir oyun bu. Neticede P V P'dir bilmem nedir yok oyunda. Olsaydı öyle şeyler mecburen biz de uğraşmak zorunda kalacaktık. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü. Efendime söyleyeyim şey yapmak zorunda kalacaktık yani. Keyiften ziyade e, şeyleri, hangi karakterin daha iyi olduğunu ön plana çıkartarak oynayacaktık. <clears throat> Ee, umarım tier list hoşunuza gitmiştir. Muhtemelen altta yorumlarda aa ayıp, ne yapıyorsun, ne biçim bir şey bu falan filan diyenler var. Abi onları diyeceğine videoyu kapat yani. <laughs> Yani <laughs> e, o arkadaşlara da öyle söyleyeyim. Abi beğenmediyseniz zaten bu şey tier list başladığı anda gördüğünüz yerde kapatmışsınızdır. Buralara kadar hala izlediyseniz, bunları duydu, söylediğimi duyuyorsanız demek ki e, videoyu durdura durdura e, gereken yerlerde izlemişsiniz demektir. O yüzden boş beleş yorumlar yapmayalım arkadaşlar. E, şimdiden bütün abonelere, destek olan herkese çok teşekkürler. Sonunda dediğim gibi Twitch'ten e, gelecek bir para. Bu parayı da işte böyle bu şekilde döndürmeye çalışacağım. Şu an ana oyunumuz e, Genshin Impact olduğu için Genshin Impact'ten e, bir şeyler çekiliş yapmaya çalışacağım. Olur da işte World of Warcraft'ta bir yandan oynuyorum ben yayınlarda. Hani başlayanlar olursa World of Warcraft'ın da aylığıdır vesairedir. O tarz şeyleri çekilişinde yapmayı düşünüyorum ileride. E, ama öncelikle e, gen şey E, Genshin Impact şeyler olacak. Planım yani e, iki üç tane her ay bundan vermek. Twitch'ten para geldiği gibi e, bir de Battle Pass çekilişi yapmak. Bakalım işte inşallah kısmet öyle olur. E, sürekli bunu devam ettiririz. E, kazananlar olur, ihtiyacı olanları da hesabında geliştirmesine bir nebze yardımcı olur. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, güncel bilgiler bunlar. Yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın.